İstanbul Üsküdar'da ilginç görüntüler vardı bugün. Osmanlı'da hacca uğurlama töreni yüz yıl sonra yeniden canlandırıldı. Uğurlama törenine hacı adayları da katıldı.
Ümraniye'den koştum geldim. Bu neşeyi görmek için.
İstanbul Üsküdar'da bugün cuma namazı çıkışı hacı adaylarını kutsal topraklara uğurlama töreni vardı. Osmanlı'nın kültürü olan Surre Alayı hacı adaylarını kutsal topraklara uğurladı. Mehter takımından Vezir-i Azam'a, Yeniçerilere kadar meydan dolup taştı.
Osmanlı'da yüzyıllardır süren gelenek yıllar sonra yeniden canlandırılıyor. Surre Alay Üsküdar'dan yola çıktı. Harem'den kutsal topraklara uğurlanıyor. Ne kadar yürüyeceksiniz?
Yaklaşık bir buçuk iki kilometre kadar. Eskiden Osmanlı'da bu şekilde hacca giden insanları devlet erkanı ağırlıyormuş.
Hacı adaylarının heyecanı ise görülmeye değerdi.
Ben de haca gidiyorum bu sene. Ee, bir hacı adayım. Ee, ben, ben yüz yılı yaşıyorum. yüz yıl öncesini yaşıyorum. Osmanlı'yı yaşıyorum. Çok büyük bir heyecan içerisindeyim. Duygularımı anlatmak çok zor.
Heyecanlandık tabii ki. Şimdi e, o gün e, şartlarda o e, geçmişimiz, atalarımız çok zor şartlarda mübarek topraklara gidiyormuş.
Surre alayında develer olmazsa olmaz. Osmanlı döneminde hacca develerle gidiliyordu ve geçmişi temsilen Antalya'dan İstanbul'a develer getirildi. Aralarındaki en küçük deve henüz dört aylık. En çok hangisini beğendin? Göster bakalım.
Küçüğü.
Kervanın başını bu deve çekiyor. Bu deveye mahmil devesi deniyor. İçerisinde de padişahın göndermiş olduğu değerli eşyalar ve hediyeler bulunuyor.
Karabük'ten geliyoruz şu anda. Çok güzel bir duygu.
Tam yüz yıl sonra Üsküdar'dan Surre alayını, kervanı birlikte yolcu ediyoruz. İşte mahmil yüklü develerimiz, mehteran takımımız, hocalarımız, hacı adaylarımız hep birlikte sanki o yüz yıl öncesinin geleneği aynen canlandırıyoruz.
Çevredekiler bu renkli görüntüleri an be an cep telefonlarına kaydetti. Hacı kafilesini uğurlayan Surre Alayı yürüyüşünü haremde noktaladı.
Kendilerine potanın